Evet arkadaşlar, önceki Dubai çikolatası yeme videosuna 10 beğeni gelmiş. Yenisini çekiyoruz. Arkadaşlar bu son Dubai çikolatası denememiz.
Evet arkadaşlar.
İki tane farklı aldık.
Açıyorum.
Hangi?
Açtım arkadaşlar.
Şimdi açıyoruz. İkisini de böleceğiz. Böl onu.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Uy arkadaşlar.
Bekleyin, ben de bunu alayım arkadaşlar.
Kameranın önünde. İyi, al. <coughs> Hastayım biraz arkadaşlar.
Her beğeni abime bir
<coughs> Şifa.
deniyorum.
<coughs> İlk bunu deniyoruz arkadaşlar.
Lan gelemiyor. Ama bunu deniyorum. İlk önce Doruk'unkini denedim ben.
Bir de bu arkadaşlar. Mükemmel, mükemmel.
Mükemmel ama fiyatı biraz pahalı. 50 lira olabilirdi yani.
Hı?
Oraya bakalım. <laughs> Şimdi buna geçiyorum arkadaşlar. Ben çok farklı göremedim arkadaşlar. Ama bu ülkenin poşetininkinin sütlü çikolatası daha iyi.
Evet arkadaşlar, bayağı.
Oğlum yavaşlasana. Sesi çok yok ama iyidir.
Biraz hızlı mı yedin? Hadi bitirelim artık.
Evet arkadaşlar, bu kadar.
Görüşürüz. Dediğimiz gibi son.
Görüşürüz arkadaşlar.